Merhaba çocuklar. Bugünkü üçüncü dersimizde Arapça vedalaşma ve Arap alfabesinden altı yeni harfi öğreneceğiz. Öncelikle Arapça vedalaşma. Burada bir çocuk görüyoruz. Okula giderken annesiyle vedalaşıyor. İlalika diyor. İlalika, sonra görüşürüz demek. Görüşmek üzere de diyebiliriz. İlalika, ilalika. Burayı yazmamın sebebi Arapça yazımına biraz aşinalık kazanmamız. Yani bunu okuyamamamız çok normal. Şu an zaten harfleri görüyoruz. Sadece e, harfleri mesela şurada bir elif olduğunu fark edelim. İşte e, şurada bir şedde olduğunu, burada bir hareke olduğunu falan fark edelim diye yazdığım bir şey. E, okuyamamamızı kafaya takmayacağız. Sadece şu an sözlü olarak öğreniyoruz. İlalika, görüşmek üzere demek. İlalika diyen birine ilalika diye cevap verilebilir. Ma'sselame de denilebilir. Ma'sselame. Ma beraber demek. Selame, selamet, selametle demektir yani Türkçe. Ma'sselame, ma'sselame, selametle. İlalika, görüşmek üzere demek. Mesela bir de fi emanillah vardır. O da Allah'a emanet ol demektir. Bu şekilde üç tane vedalaşma kalıbı öğrenmiş olalım. İlalika, ma'sselame, fi emanillah. Daha sonra kaldığımız yerden harflerimize devam edelim. Yeni harfimiz sad. Sad harfi kalın bir harf. Sin derken ağzımızı nasıl açıyorsak sad derken de biraz böyle ağzımızı yuvarlak yapıyoruz. Sad, sad, sad. Sad harfi için bir tane satırın üzerinden bir fiyonk yapıyoruz. Şuradaki çıkıntıyı unutmuyoruz. Sonra da aşağıya doğru kancası iniyor. Ee, ve harfi bu kısmından tanıyacağız. O yüzden bu çıkıntısı önemli. Sad harfini nasıl yazıyoruz? Satırın üzerinden başlıyorum. Fiyongumu çiziyorum. Çıkıntıyı yapıp kancasını koyuyorum. Bu şekilde.
Sad harfine örnek sus. Civciv demek Arapça. Sus. Bakın bu başta bir sat var değil mi? Başta bir sat harfi var. Bir de sonda sat harfi var. Sus. Sus. Bir sonraki harfimiz dat harfi. Bu dat harfini çıkartırken del harfinin kalını gibi düşünebiliriz. Bunu dili e, dişlerin yan tarafına değdirerek çıkartanlar var. Direktman e, dilin arka tarafından da çıkartılabiliyor. Dad, dad, dad şeklinde. Buna böyle vad, yani za'ya yakın bir e, seslendirme yapmayalım. Çünkü bu aslında biraz da e, Arap örfünde çok da yaygın kullanılmayan bir seslendirme. O yüzden biz buna dad diyoruz. Aynı zamanda Arapça lugatüt dat, dat dili olarak da geçer. Dat harfi Arap, sadece Arapçada bulunan bir harftir. Yine sat gibi ilk önce fiyonkunu yapıyoruz. Sonra kancası. Bir de noktası. Dad. Yazarken de harfi seslendirelim. Dad, dad şeklinde. Burada da örneğimiz dıfda. Dıfda kurbağa demek. Bakın dat harfimiz başta. Yine bu kelimeleri okuyamamayı kafaya takmıyoruz. Biz sadece kelimenin içerisinde harfi görmeye çalışalım. Ve aklımızda da birkaç tane kelime kalsın istiyorum ben. Nasıl? Dıfda. Dıfda kurbağa demek. Sus ne demekti? Civciv. İlerleyelim. Bir sonraki harfimiz ta harfi. Ta, ta, ta. Bakın çok sert. T harfinde nasıl ağzımızı açıyorsak ta harfinde de şöyle yuvarlak hale getirerek çıkarıyoruz. Ta, ta, ta. Neredeyse dat harfindeki bu da'ya kayacak gibi oluyor ama T sesi gene de çıkıyor. Ta, ta şeklinde. Bunu da şöyle bir fiyonk çiziyoruz. Bunun çıkıntısı yok. Daha sonra yukarıdan aşağıya çizgisi. Bunu şöyle şu şekilde yapmayalım. Yani başlangıçta böyle yapmaya başlarsak devamında da hep böyle yaparız. Normal biz doğrusunu öğrenelim. Fiyongu çiziyoruz. Yukarıdan aşağıya çizgimizi çiziyoruz.
Ta, ta, ta. Bu harf içinde örneğimiz tamatım, domates demek. Arapçada bandora da denir domatese ama bu iki tane ta harfi geçtiği için hem de İngilizceden aklımızda kal- kalması için e, bu kelimeyi seçtim. Tamatım. Bakın ta harfi var burada. Bir de burada var. Şöyle. Daha sonra za harfiyle devam ediyoruz. Za harfi de yine ta harfinin aynısı. Sadece noktalısı. Şimdi biz ne görmüştük? Arapçada üç tane peltek harf vardı. Bu üç peltek harften ilk ikisini görmüştük. Nelerdi? S ve zel harfiydi. Şimdi üçüncü peltek harfimize geldik. Va harfi. Va harfi de ta harfinin aynısını yazıyoruz. Sadece noktalısı. Va, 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 va. Bakın burada da bir örneğimiz var. Zarf. Zarf, Türkçedeki zarfın aynısı. Yalnız peltek söyleyeceğiz. Zarf, zarf. Şimdi diğer peltek harflerle karşılaştırmak için bir o harfleri hatırlayalım. F harfini nasıl söylüyoruz? Bakın ağzımız şöyle açılıyor. Dudaklarımız açılıyor. Dil dışarıya çıkıyor. F, F, F şeklinde peltek bir şekilde çıkartıyoruz. Dilimizi en çok dışarıya çıkardığımız harf buydu. Şimdi gelelim zel harfine. Bu nasıldı? Birazcık yine dilimiz dışarıda ama bunun kadar dışarıda değil. Ve Z, keskin Z'yi yapmıyoruz da peltek söylüyoruz. Zel, gene dudaklarımız açık. Zel, zel, zel diyoruz. Şimdi za harfine geçelim. Bakın bu Va harfinde de dudaklarımız açık değil. Şöyle yuvarlak şekilde. Yani saat derkenki hali yuvarlak halde. Şöyle değil. Dudaklarımız şöyle yuvarlak halde. Va, va. Bakın şöyle karşılaştıralım dudaklarını. Bu açmış. Bu yuvarlak şekilde söylüyor. Va, zel, va, zel. Bir de ne vardı? Keskin Z vardı. Z ya da Z diyebiliriz. Bu keskin Z, bu peltek zel, bu da yine peltek va, va, va harfimiz.
Gelelim son iki harfimize. Ayn ve gayn harfleri. Ayn harfi e, biraz çıkartması zor bir harf. Burada boğazımızdan e, onu böyle e, yumuşatarak bu harfi çıkarmaya çalışıyoruz. Biraz böyle boğazı titretiyoruz. Bunda da satırın üzerinden başladık. İlk kısmı satırın üzerinde, devamı da altına taşıyor. Yine kelimenin ortasında, sonunda, sonunda değil ortasında ve başında bu alt kısmı görmeyeceğiz. Harfte, ortadaki halinde zaten harf farklılaşacak. Bu şekilde ayn, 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 ayn bu kelim, bu harfin ismi. Aynı zamanda ayn bir kelime. Ayn deyince göz kelimesi aklımıza gelsin. Ayn göz demek. Sonra bu harfin noktalısı da gayn. Yine aynı şekilde yazıyoruz. Gayn. Bu da sanki gargara yapıyormuşuz gibi, ağzımıza e, su almışız da onu böyle gargara yapıyormuşuz gibi. E, boğazın tam bu dilin birleşim yerinden çıkıyor. Gayn, gayn, ga, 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 ga. Gargara yapıyor gibi bakın. Ses ga, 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 gayn, gayn, gayn. Burada da örnek kelimemiz gurab. Gurab karga demek. İlk başta görüyoruz harfi. Ayn harfi de burada baştaydı. Gayn harfi de başta. Gurab, karga. Ayn, göz demek. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.